Yeni Çağ Gazetesi'nin manşetine bakalım. Millet sofrasını bile boşta kurabiliyor. Mutfağında her gün tencere kaynatmak zorunda olan dar gelirliler, parası yetmeyince yüksek faizlere rağmen kredi kartıyla evinin gıda ihtiyacını karşılayıp borçlarını kapatıyor. Ve kredi kartları da Türkiye'deki vatandaşların kredi kartı borcu 1 trilyon 200 milyar liraya geçmiş. 1 trilyon 200 milyar lira. Bankalar limit artırıp duruyor. Niye artırıyorsun kardeşim sen banka limitini artırıyorsun? Niye artırıyorsun ya? Bizim ikizler var Arda ile Altu. Onlara bir 5 bin lira limitli bir kart almıştım. Geçen baktım 60 bin liraya çıkarmışlar. Çıkaran kim? Bankalar niye çıkarıyorsun kardeşim? X vatandaş diyor ki ya 30 bin lira kartım vardı 200 bin liraya çıkarmışlar diyor. Bir başkası diyor ki 20 bin liralık vardı 100 bin liraya çıkarmışlar. Niye çıkarıyorsun banka? Milleti borçlandırmak istiyorsun değil mi? Sonra ödeyemeyecek temerüt faizi. Yok efendim yüksek faizler. Sonra işte e-hacizler. Mülkleri sattıracağım millete. Kaos. İntiharlar boşanmalar yani bankalar mutluluk hani böyle reklam yapıyorlar işte kredi aldı mutlu olduk bonus oldu cart oldu cürt oldu ne bonus kardeşim sizin millete bonusunuz yüksek faiz